Herkese merhabalar, yeni videomuza hoş geldiniz. Biz şimdi Teknofest'e gidiyoruz. İzmir'de Teknofest kuruldu ve bugün son günü bildiğim kadarıyla. Ama aşırı derecede bir kalabalık var şu anda. Trafik çok acayip kalabalık. Böyle milim milim ilerleyen bir trafikte gitmeye çalışıyoruz. Her taraf polis dolu. Şöyle bir kahve almış Volkan Opet'ten. Çok değişik, hiç içmedim daha önce böyle bir kahve, deneyelim bakalım.
Evet, deneyelim.
Ama biraz böyle sert bir kahveye benziyor.
Arkasında acayip bir tanımlaması var.
Ne yazıyor arkasında?
Şuraya oku bak.
Şekersiz kahveymiş. Demlenmiş sıvı kahve diyor. Şöyle bir viskiye benziyor. <laughs>
Konyak, konyağa benziyor.
Aynen. Şöyle biraz çalkalayayım da.
Çalkalı iyice. Orijinalini aldım ben ya. Birkaç çeşidi daha vardı.
Ne kadar sert. Açamadım. Çok sert. Aç bakayım. Garip bir tadı var. <laughs> Değişik değil mi?
Evet. Hı hı.
Sanki güzel değil gibi.
Kahve özü gibi.
Bildiğimiz kahve tadının çok dışında bir şey. Çok beğenmedim ben.
<laughs> Polisler kanyak zannedecekler şimdi. <laughs> Tam trafik polisleri hepsi de.
Ben de aynı şeyi düşündüm şimdi. Her yer polis dolu ve aynen.
Kahve içiyoruz. Teknofest'te bunlar <laughs> konyak içerek geliyorlar.
<laughs>
<laughs> Dağıtacaklar burayı. <laughs> Şu arabalara bak.
Ay.
Yasemin, otoparka bak.
Oo, ne kadar kalabalık.
Wow.
Sanki hepsini tek bir el yönetiyormuş gibi Yüce Türk milletinin birliğini temsil ediyorlar. Onlar muhtaç oldukları kudreti damarlarındaki asil kanda bulan Yüce Türk ulusunun evlatları. Tono'yu tamamladılar. Ve şimdi 2B pasajı için düzen aldılar. Birazdan sağ tarafınızdan yıldızlarımız gündüz parlayan yıldızlar.
Evet, Kızıl Elma, meşhur Kızıl Elma uçağının önündeyiz arkadaşlar.
Aynen öyle.
Bütün cihan işitsin ki efendiler. Artık İzmir hiçbir kirli ayağın üzerine basamayacağı kutsal bir toprak.
Dur şuraya bakacağım mesela.
İşte karşınızda Türk bayrağının yeri.
Sistem orada Yasemin. Oraya gidelim.
Ayak kazıyanlar.
Evet, uçan arabanın önündeyiz şu anda. Çok değişik ya.
Teknofest'ten çıktık şimdi. Uçakları izledik. Çok güzel hareketler yapıyorlardı değil mi Volkan ya?
Dehşet ya.
Acayip. Bir böyle kalp şekli yaptılar ya, çok güzeldi.
Türk yıldızlarıydı.
Aynen. Bütün uçakları, bütün aletleri, her şeyi yakından gördük. Kızıl Elma'yı gördük.
Kızıl Elma'yı gördük.
Evet.
Birçok helikopterler, uçan arabalar.
Aynen, aynen.
Anka'yı gördük.
Evet.
Roketleri.
Şeyi, uzay uydu aracını, uyduyu gördük yakından.
Uyduyu gördük.
Hepsini gezdik aynen.
TürkSat.
Çok güzeldi. Gerçekten çok gurur vericiydi. Hele o uçakların uçması, böyle hareket yapmaları falan.
Ya işin çok kalabalıktı. Büyük ihtimal şehir dışından gelenler de var.
Acayip.
Bir de bugün son gün.
Evet. Aynen.
Son pazarda olunca herkes evde izinli, tatilde herhalde. Acayip bir kalabalıktı yani. Nokta yer yoktu.
Aynen. Çok aşırı kalabalıktı. Çok zor gezdik ama yine de değdi.
Her yer sıraydı.
Çok güzeldi.
Evet.
Umarız sizler de beğenmişsinizdir. Biz çok gururlandık. Çok beğendik. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Biz artık yoldayız. Eve dönüyoruz. Bu videoyu da burada sonlandıralım. Milli gururlarımızı mutlaka like'lamazsanız olmaz.
Evet arkadaşlar, likelayalım. Çünkü bu hepimizin milli gururu.
Aynen.
Ön plana çıkartalım videomuzu.
Aynen. Videomuzu burada sonlandıralım arkadaşlar. Kanalımıza abone olun lütfen. Bizlere destek vermek için. Videolarımızı beğenirseniz, kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.